Kıymetli gençler merhabalar. sekizinci sınıf çekilişleri yok mu hocam diye biri not yazmıştı. Daha doğrusu yorum yapmıştı. Teşekkür ediyoruz ona çünkü kitaplıkta şu kalmış. Bunu yeni gördüm. Daha önceden bunun çekilişini yapmıştık. Ee, eski bir kitap ama müfredat aynı olduğu için tekrar yapacağım. Maalesef bunun şanslı talihlisi ne yapmayı unutmuş? Ee, bana ulaşmayı unutmuştu veya ihmal etmişti. Dolayısıyla elde kalan bu son e, neyi? L G S kitabını çekilişle vereceğim. Çekiliş şartlarımız neler? Bu kanala abone oluyoruz. Altta linkini bıraktığım diğer kanala abone oluyorsunuz. Ye iç keyfine bak isimli ve bu videonun altına yalnız bir tane yorum yazıyorsunuz. Ee, yani son kalan kitap normalde sekizinci sınıf e, çekilişlerini iki haftada bir yapıyordum ama bunu da haftaya sonuçlandıralım isterseniz, e, tamamlanmış olsun. O zaman haftaya kadar bu dediklerimi yapan arkadaşlar, yani bu kanala abone olacağız. Aşağıda linkini bıraktığım Ye İç Keyfine Bak kanalına abone olacağız. Ve bu videonun altına bir yorum yazacağız ve haftaya pazartesiyi bekleyeceğiz. sekizinci sınıf çekilişlerimizin bir tanesi daha gerçekleştirmiş olacağız. E ben e, biraz daha e, gayret edeceğim sekizinci sınıf kitabı temin edebilmek adına. Eğer edebilirsem bu çekilişlere devam edeceğiz. Öyle diyelim. Şimdilik burada bırakıyorum ben. Kendinize çok çok iyi bakın. Güzel çalışın. En güzel başarılar, en güzel mutluluklar sizlerin olsun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.